Fatih Usta, benim mala kullanmamla dalga geçtiler.
Evet.
Bana niye öğretmiyorsunuz mala kullanmayı?
Gel.
Öğreteceğim dedi ama arkadaşlar hiçbir şey söylemedi. Sadece havasını attı. Ben alçı kullanabiliyorum, sıvak malası da kullanabiliyorum diye. Hiçbir şey anlatmadı. Bu ikisi aynı hizada olmadı. Niye bu ikisini aynı hizada yapmadık? Bu, bunun yanına bir tane koyacaksın. Buradan da gelen şöyle şöyle gelecek.
Buranın üstüne oturacak. Şöyle. Aynen öyle.
Ne kadar bu işin günlük yevmiyesi?
Günlük yevmiyesi bin beş yüz lira.
Demir taşımıyorsun, kalıp çakmıyorsun.
Yok.
<laughs>
Bisküvi çakıyoruz.
Aylığa vurunca ne kadara geliyor?
İşte aylığa vurduğunda atıyorum yirmi altı gün çalışıyor. Gerisini mühendisesin sen çak.
Hani ben de dizecektim.
Gel. Gel.
Hangi şefin? <laughs>
Senin.